Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2016 model Ford Focus Titanium paket. Aracımıza bazı ek donanımlar ekledik ve gizli özelliklerini aktif ettik. Aracımızda normalde Titanium donanımda anahtarsız giriş yoktu. Aracımıza iki kapı anahtarsız giriş yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi anahtarımı elimde ve cebime koyuyorum anahtarımı. Anahtarsız giriş olan da kapı koltuğunda böyle bir çukur mevcut. Şu anda aynamız açık. Aracımızın çukura parmağımı dokunduğumuz zaman aracımız kilitledi kendini. Açmak için elimizi attığımız zaman direkt açılıyor bu şekilde. Bu sol kapımız. Şimdi sağ kapımıza geçelim. Sağ kapımız da aynı şekilde. Aracımız açık. Parmağımızı dokunduk. Aracımız kilitledi. Ve açtı araç kendini. Normal kapı kolundan açtığımız zaman. Bu aracımıza iki kapı olarak uyguladık sistemimizi. Ve aracımıza ekstra gördüğünüz gibi RS logo ekledik gösterge ekranına. Sync 2'ye tarih, saat kapanışta onları ekledik arkadaşlar. Ve diğer gizli özelliklerini aktif ettik. Bunlar nelerdir? Aracımızın 10 kilometreye ulaşınca kapıların kilitlenmesi, 120 kilometre hız uyarısı, ani frende dörtlülerin yanması, artı alarm, 120 kilometre hız uyarısı ve diğer özellikleri, korna ile geri bildirim. Hepsinin aktivasyonunu yaptık. Hepsi de orijinal bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaradan bana ulaşabilirler. Tamamen kullandığımız parçalar orijinaldir. Her şeyi orijinal bir şekilde aktivasyonunu, montajını yapıp o şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.